Senin kanatların yüreğinde.
Bir Zamanlar Çukurova dizisine ölerek veda eden Uğur Güneş, Cihangir'de kameralara takıldı. Kanunsuz Topraklar adlı diziye hazırlanan Güneş, yeni projesinden bahsetti.
Uğur Bey, çok kısa konuşsak.
Çok acelem var ama arkadaşlar ya.
He, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ee, yeni projeye başlayacaksınız.
Evet, başlıyoruz hayırlısıyla bakalım.
Ee, neler söyleyeceksiniz?
Valla heyecanlı işte, yakında çekimlere başlayacağız. Böyle bir kısa hazırlık dönemimiz var. Bakalım.
üç yıl boyunca Bir Zamanlar Çukurova dizisi nedeniyle Adana'da yaşayan Güneş, yeni dizisinin İstanbul'da çekileceğini söyledi.
Mayıs'ta başlıyoruz çekimlere muhtemelen.
Nerede çekimler olacaktı?
İstanbul'da olacak.
İstanbul artık herhalde İstanbul'u özlediniz. <laughs>
Valla ben özledim de burada burası biraz trafik olduğu için zor olacak ama bakalım.
Ee, tabii Adana'ya alıştınız. Yani uzun süredir orada geçirdiniz, orada fazla trafik yok.
Evet evet. Yani orada trafik yok. Orası çok sıcak ama.
Değil mi?
<laughs> Gerek yok yani.
Her, her, her yerin bir şeyi var yani.
Evet evet. Bakalım İstanbul'dayız artık bu sene.
Hayat vereceği Davut rolü için forma giren Uğur Güneş, pandemi sürecini nasıl geçirdiğini anlattı.
Vücut da yaptınız herhalde. Dizi için mi?
Yani bir hazırlık sürecim oldu. Öyle bir diyet programım vardı. O bitti. Şimdi tekrardan eski forma girdim bakalım.
Peki pandemi dönemi nasıl geçiyor? Hani ne?
Vallahi evdeyim. Şimdi alışverişe çıkacağım. Çok fazla dışarı çıkmıyorum. Çok yoğunlaştı artık İstanbul'da vakalar. Dikkat et ediyorum çünkü burada da özellikle çok kalabalık. Genelde evdeyim hep sürekli.
Uğur Güneş'in Bir Zamanlar Çukurova'nın ilk sezonunda başrolü paylaştığı Hilal Altınbilek'le aşk yaşadığı, ikinci sezondaysa Altınbilek'in bu kez Kerem Alışık'la beraberlik yaşaması üzerine sette huzursuzluk çıktığı gündeme gelmişti. Güneş'le Alışık'ın Hilal Altınbilek yüzünden kavga etmemesi için sette güvenlik bekletildiği öne sürülmüştü.
Bir Zamanlar Çukurova'dan böyle ani bir ayrılık oldu.
Hı hı.
Hani hani oralarda böyle hani dedikodular da çıktı hani.
Yok, o zaten belli.
Herhangi bir sette problem çıkmadı değil mi?
Yok yok, zaten belliydi. Senaryosal bir takım şeyler vardı. Belliydi çıkacağım zaten. Öyle bir spekülasyon.
Tamam Uğur Bey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun.
You got me in love again.